Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün tencerede etsiz patlıcan yemeği yapıyorum. Bunun için üç tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarımın uç kısımlarını kestikten sonra hiç kabuklarını soymadan ortadan ikiye bölüyorum. İkiye böldükten sonra her bir parçayı tekrar ikiye bölüyorum. Ve iki parmak genişliğinde patlıcanları doğruyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bunun için iki tane de biber doğruyorum. Biberlerimin çekirdeklerini çıkardıktan sonra iri iri onları da doğradım. Patlıcanlarımın yanına aldım. Bir tane de büyük boy domates kullanıyorum. Domatesimin ortadan ikiye böldükten sonra kök kısmını aldım. Sonra tekrar elma dilimi gibi domatesimi doğradım. Çekirdek kısımlarını çıkarıyorum. Çekirdeklerini de oldukça ince bir şekilde doğruyorum. Mümkün olduğunca ince doğramaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve kasemin içerisine aldım. Sonra da dış kısımlarını jülyen bir şekilde doğruyorum. üç diş de sarımsak kullanıyorum. Sarımsağı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi de pişirme aşamasına geçiyorum. Yayvan bir tava kullanıyorum bunun için. Biraz zeytinyağı ve ayçiçek yağını tavamın içerisine aldım. Sarımsaklarımı birkaç dakika kavurduktan sonra patlıcanları ilave ettim içerisine. Patlıcanların tamamen tavaya temas etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde kavuruyorum. Gördüğünüz gibi gitgide kızarmış gibi görünmeye başladılar. Bu rengi alana kadar kavuruyoruz. Ve şimdi içerisine domateslerimi ilave ettim. Bir dört beş dakikada bu şekilde kavuruyorum.
Şimdi de sosunu hazırlıyorum. Domates çekirdeklerine iki yemek kaşığı salça ilave ettikten sonra üç çay bardağı su ilave ettim. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ilave ettim. Salça çözülene kadar karıştırıyorum. Patlıcanlarıma ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum, yaydırıyorum her tarafına sosu. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğim pişti. İster soğuk ister sıcak tüketebilirsiniz. Soğuk tüketirseniz meze olarak tüketirsiniz. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Soğuk tüketecek olursanız üzerine biraz zeytinyağı da gezdirin. Daha da lezzetlenecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.